Herkese merhaba, ben Hakan Bakçı'yla Clash of Clans oynuyoruz. 3. mü 4. bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi video başlamadan birkaç gün geçti. Başlamadan önce birkaç gün geçti. Ben de onların ötesinde havanı ikinci seviye yükselttim. Hava savunmasını açtım. Barbar'ı ikinci seviye yükselttim. Sonra bir tane klanına girdim. Çılgınlar 66 diye. Altını depoziti 175 var yaptım. Max'ı iksiri 54.000 yaptım. Ordu kaplarını 60'a çıkardım. Onları da öbürkü bölümlerde sizlerle yapacağız. Arkadaşlar ben bu bölüm bir savaş yapayım dedim. <coughs> Bu arada şeyde 4 seviyeye çıkardım. İşte bir tanesini 4 seviyeye çıkardım. Bir tanesini 3 seviyeye çıkardım. Full barbar basacağım. Arkadaşlar. Hop. Buradan da 5 tane basalım veya da çok basalım. Ben öylesine klan ziyaret edeyim. Klan bakayım arkadaşlar. Bir klanına ayrılacağım. Ben böyle bir tane klan söyleyeyim de bana öyle ben giyeyim arkadaşlar. O klandan da atmayın ama. Ben böyle Türk klanları arıyorum arkadaşlar. Türk'ün gücü bak bu olabilir. Ama kupa yüksek olmasın arkadaşlar. Tamam. Girdim arkadaşlar. Bu. Klana girmedim mi? Ben klana girmemişim ama. İnternet acayip yavaş arkadaşlar. Çünkü video atıyorum. Ben de öylesine ne yapalım? Ben şu facecam'i tam böyle mobizenin üstüne koyayım. Anca bu kadarını buldum, yoksa daha saldırırdım diyor. Bir izleyelim arkadaşlar. Al işte, ben bakmıyorum. 11-18 yeniliyoruz. Puh. Talha 2 yıldızlanmışlar. Bir izleyelim bakalım. Al işte.
Bak bu iyi yer. Ben yıldız oynayacağım. Adam işini yapmış arkadaşlar. Bu hava savunmasını yapmış, sonra full ejderha basmış. Niye bekliyor ki? Hoppa. Güzel almış yıldızı. Of of of. Ben öbürkü bölümlerde Klan Kalesi'ni ikinci seviyeye yükselteceğim. Arkadaşlar ne yapalım? Şimdi goblinlere saldıralım arkadaşlar. Al işte bağlantınız koptu diyecek. O da çok normal bir şey tabii ki. Ay ay. İnmez kurt. Ben goblinlere saldıracağım abi. Hop, hop, hop. Hadi gelin bakalım goblinler. Önce birkaç tane barbar bırakıp şuraya böyle ne yapacağım. Sonra salacağım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yaradan Allah. Saldırın. Goblin iki seviye. Ay, Goblin diyorum. Barbar ikinci seviye çok güçlendi. Güçlendi daha doğrusu arkadaşlar. Hop hop hop. Hop böyle gönderelim ve saldır. <coughs> Alacağız galiba. Hoppa alırım. İnternet çok yavaş olduğu halde oynuyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Sonra diyelim.
Hava savunması kaç bine yükseliyor? Kimse 90 bine. Bu da bir gün sürüyor. Ben bir 7500'ü bir ağaç kaldırayım. Ya da kaldırmayacağım, iptal. Yarısını aldım ben. Tetik tetik. Tetik çünkü ama çok tez ister. Hadi pamuklar. Bula bula bir tane buldu Allah'ım. Bula bula bir tane buldu kalbim. Ufacam ama videoyu kanattı. Direkt şuradan bas. 53 oldu. Biz de eşleşme bula. Eşleşme burada oynayalım. Bunun yazıcı gözükecek yere uzandım arkadaşlar. Otura otura ayaklarım koptu. Böyle bir 50 binlik bir yer almak istiyorum arkadaşlar. Kupası da iyi bir yer olsun. Hoppa, az para. Kupaya mı önem versem? Neye önem versem acaba ya? Şimdilik neye önem versem? Oh wow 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 wow. Yenemem ki. <laughs> Kendimi Recep İvedik yapıyorum. <laughs> Recep İvedik Hakan'ın dramı. <coughs> Abi almam. 35 kupa veriyordu ya. Ben şunu böyle şuraya alayım ya. Aslında parayı göremem. Şuraya at. Tamam hadi buraya at. Bulutlar açılın lan. Hadi bulutlar. Açılın. Adam olacaksınız. Hiç kimse HG demedi lan. Vallahi ben bunları çıkıyorum ben bu kalandan. Hiç kimse HG demedi. Amına koduklarım. Ben bir şeye bakacağım.
Ordu. Bedensi 5'te 200 bin iksir istiyor. Pırp. Allah Allah. Allah Allah. Ben Fisk'imi yine aynı bu tarafa koyayım da. Hop. Arkadaşlar dinime imanıma yemin ediyorum. Üçüncü yerde kim çıkarsa savaşacağım. 2 ve 3. Allah, korkmaya başladım. Evet. Dinime imanıma yemin ettim. Nereye gidiyorsunuz? Şuraya koyalım, bu oyalansın. İçeriden bir burayı da gönder. Buraya gelin oyalasınlar. Duvara kırsalar salacağım. Şurayı da salayım. Ve binasına hücum. Şöyle ben tekrardan bir oturayım ya. Oh, olmuyor böyle. Hoppa. Yiyecekler bunu. Yenerler ya. Niye ağzımı kapatıyorum korkudan? Hayır, su düşecek. <laughs> Böyle facecam videoları gelmesini istiyorsanız bir saniyelik bir işiniz var. O da like atmak. Sonra diyorum oğlum. Bizi attılar. Hayır. Bu 488. En iyi klanlara gidelim. En iyi klanlarda birinci seviyeye gidelim. Onu ziyaret edelim. Adamın şekil önümden çekilir resmen abim.
İçeri kaç oluyor? Oha. 9 seviye çıkarma geldi. Şu geldi. Köy binası 6. seviye vardı. Kışla 6 gelmedi. Kışla 6 vardı. Laboratuvar 9 gelmiş bildiğime göre. Topun 3, altın topu son 2 gelmiş. Neler geldi? Bir de şu. Büyük koruyucu gelmiş. Geldi arkadaşlar. Sonra neydi lan? Çok şey gelmişti. Gel ben almayayım dedim. Sonra şu geldi. Taktik avcı kuşağı ağır silahı dedi. Geldi arkadaşlar. Buradan da full dev basıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Tamam. Ha, şunu yükseltelim. Bu video bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bay bay.